Arafta. Bir rüya mıydı sebep, yoksa bu bir kader mi? Çılgınca savruldum gözlerinde, yeter dindir çilemi. Çırpınışım beyhude, kudrete güç yeter mi? Böyle yazmış Yaradan, her yanımda sen varsın. İkiye bölünmüş kalbimin Araf'taki kararı. Bir yanımda kelepçe, diğer yanda mahşer sırrı. Sırtımda sitem yükü, kalbimde dinmeyen ağrı. Kılcal damarlarımda olanım, bedenime uzaksın. Nefesim, heyecanım, damarımda akan kanım. Uykusuz gecelerde yüreğimdeki sancım. Kızgın çölde üşüyorum, sıcaklığına muhtacım. Gözlerime imkansız, hayallerime yasaksın. Ne Leyla'nın Mecnun'u, ne Aslı'nın Kerem'i. Yakmadı Ferhat'ı bu kadar Şirin'in özlemi. İftar saatimde serinliğimdir dudaklarının nemi. Bu dünyada imtihanım, ahirete günahımsın.